Merhaba Murat ben.
Kaybettik mi Seda, ne diyorsun?
Sen?
Kaybettik sanki.
Evet, güzel bir performans sergiledin. Bizimlesin. Buradaki güzel arkadaşlarımızla birlikte, müthiş orkestramızla birlikte, müthiş jürimizle birlikte. Seni hatırladın mı? Ağlıyordun sen.
Nerede?
Arkamdan tuttun, bu iş başka bir yerlere doğru gitmeye başladı. Ağlıyordum ben, niye ağlıyordum? Ben mi ağlıyordum? Sen ağlıyordun. Burada mıydık? Tamam. Na, içeri, içeri soktum seni. Ağlıyordun, içeri soktum.
Abi olay şöyle.
Adli bir durum mu var ya burada, ne oldu yani? İyi yapmışım, hoş geldin hayatım.
Olay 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 şöyle. Dışarıdaymış, girmek istemiyormuş, sen zorla içeri sokmuşsun kızı.
Öyle mi oldu kız?
Ağlamaya başlamış yani, o onu söylemeye çalışıyor.
Olmadı değil mi? Benim için ah sana kurban olayım ben. Dur ben seni bir öpeyim sonra şarkıyı söyle. Vay kuzum benim. Oh.
Seni seviyorum.
Sağ ol kuzum benim, çok teşekkür ederim. O zaman hayat öpücüğü diyelim. Tarık abicim buyurun. Habersiz geçivermiş yıllar dün gibi hatıralar. Takvimlerden sonbahar gibi dökülmüş yapraklar.
Anladım ki hala özlüyorum elimde olmadan sendin sığındım liman.
Hazır mıyız? Nefesini, kokunu, kalbime eşsiz dokunuşunu derinde izler. Nasıl unuturum yokluğunu. Hazır mıyız? Arıyorum akıp giderken ömür, bir haberini almaya razı gönül. Beni bana bıraktın halime, herkes üzülür. Gece yarıları, ecel saatler, başımıza gelen kırık hayaller. Hayat öpücüğüm dudaklarında size ölünür. Arıyorum akıp giderken ömür, bir haberini almaya razı gönül. Beni bana bıraktığın halime herkes, herkes üzülür.
Gece yarıları, ecel saatler, başımıza gelen kırık hayaller, hayat öpücüğüm dudaklarında, buna ölünür,
Buna ölünür.
Size ölünür.
Vay be!
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun güzel enerjileriniz için efendim. Tarık abi teşekkür ediyorum. Bir dakika.
Ne oldu? Allah Allah.
Bugün benim bir şarkım daha söylendi. Benim şarkım söylendi ve o arkadaşımızın ben tabii ki doğal olarak kimi seçeceğini tahmin ederdim. Beni değil mi?
Şimdi yine aynısı olacak. Bu da beni seçecek.
Eğer beni böyle bak, bak aleni açık açık tehdit ediyorum. Müzik hayatınla ilgili sıkıntılı olur beni seçmezsen. Bir daha öpeyim seni. Şaka yapıyorum. Şaka. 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 Bunların hepsi şaka. Şaka.